Music licensing reimagined.
Alarko gayrimenkul grafiğimizde hazırladığımız şablon durumunda yarı yarıya stop bölgesi olarak belirlediğimiz otuz bir on beş bölgesine kadar bir geri çekilme yaşanmış gördüğünüz gibi ve o bölgede tutunmayı sağlamış gözüküyor bu hafta için. Tabii bu durumda aşağıya düzeltme durumunu devam ettirip kesin stop bölgemiz olan otuz on bölgesini test etme ihtimali olabilir. O yüzden o bölgeye zincir stop emirleri yazarak daha aşağıya düzeltme durumu derinleşirse stop olarak değerlendirmekte fayda görüyorum. Çünkü aşağıya derin düzeltme durumları meydana geldiği zaman kanal alt bölgesinin durumu aşağıdaki derin bölgelere ve hatta bu bölgedeki çift dip ihtimaline doğru gidebilecek bir süreçte karşılaşma ihtimali olacağından dolayı otuz on bölgesine zincir stop emirleri yazmakta fayda var. Buradan vereceği tepkilerle beraber ilk direnç noktası olarak gördüğünüz gibi çalışan otuz dört on bölgesi en önemli direnç durumunu teşkil ediyor. O bölgenin üzerine geçiş yaparak kalıcı kapanışları sağlayabilirse şablon bölgesinin üst direnç noktası olan otuz beş on beş bölgesi test edebilir. Bu bölgeyi geçip üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse de artık yukarı yükselişleri başlatarak üst bölgedeki yakın hedef bölgesi olan kırk yirmi beş bölgesine kadar yükselişleri sağlayabilecek durumu oluşturabilir gözüküyor. otuz beş yirmi bölgesini hacimli bir şekilde geçerek üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse kırk yirmi beş bölgesini test etme ve daha yukarıdaki hedeflere doğru gitme ihtimalini oluşturacak şablon durumunu meydana getirebilir. otuz beş yirmi beş bölgesi geçilmediği sürece bu ara bölgede yatay hareketleri devam ederek güç kazanma hareketlerini sürdürebilir. Aşağıya stop olmadığı sürece de büyük ihtimalle yukarı gitme ihtimalini oluşturabilecek şablon durumunun devam etme ihtimalini sürdürüyor.
Emlak konut gayrimenkul grafikte göründüğü gibi yarı yarıya stop bölgemiz olan iki elli bölgesindeki tutunma hareketlerini sağlamış ve cuma günkü hacimli bir yükselişle de yukarı bir tepkisel hareket başlatmış gözüküyor ve buradaki en önemli direnç noktasını test etmiş iki seksen bölgesini ve o bölgeye geçiş içinde bir hacimli kapanışla haftayı kapatmış gözüküyor. Tabii iki seksen beş direnci önemli bir direnç olsa da bu yükselişin devamını getirerek iki seksen beş üzerinde yapacağı kalıcı kapanışlardan sonra üç sıfır beş bölgesindeki yakın hedef bölgesini test etme ihtimalini oluşturabilir ve devamında da yukarıdaki üç otuz beş bölgesi kanal bölgesinin üst noktası olarak gözüken bölgeye kadar bu yükselişi devam ettirme ihtimalini oluşturabilecek şablon durumunu meydana getirmiş gözüküyor. Tabii iki seksen beş bölgesini geçemeyip geri gelişlerde de artık bu bölgedeki şablon bölgemizin orta destek noktası olan iki yetmiş bölgesi en önemli desteği oluşturuyor. iki yetmiş bölgesinin altına düşüşler olmadığı sürece artık yukarı üç sıfır altı ve daha yukarıdaki üç otuz beş hedeflerini gerçekleştirme ihtimalini büyük ihtimalle sürdürebilecek bu bölgedeki yatay hareketlerden sonra güç kazanmış gözüküyor. Bu durumda yukarı yükselişleri devam ettirme ihtimalini sürdürerek üç otuz beş bölgesine kadar olan yükselişleri yapıp o bölgede yatay yaptıktan sonra daha yukarı hedeflere gitmek isteyen bir şablon durumunu da meydana getirebilir.
Licensing reimagined.
Halk gayrimenkul grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda yarı yarıya stop bölgesi olarak iki on beş bölgesini ve kesin stop noktası olarak da iki sıfır beş bölgesini belirlemişiz. Gördüğünüz gibi iki on beş bölgesine kadar olan düzeltme durumundan sonra altına geçen durumda kesin stop bölgemize yaklaşmış. Fakat tekrar cuma günü için tam kesişme noktamız olan bölgeye, yani iki on beş bölgesi olan yarı yarıya stop bölgesine artık direnç teşkil ettiği için bir tepkisel hareketle haftayı kapatmış gözüküyor. iki on beş artık önemli bir direnç durumunun oluştuğu için üzerine geçiş yaparak kapanışları yapması gerekiyor. Bunu yapamadığı sürece geri gelip iki sıfır beş bölgesindeki kesin stop noktamızın altına geçerek şablon bölgesinin dip noktası olan bir doksan beş bölgesine kadar düzeltme durumlarını oluşturabilecek şablon durumuna geçiş yapmış. O yüzden pazartesi ve salı günkü işlemlerde mutlak surette iki on beşin üzerine geçiş yapıp kapanışları yapması gereken bir şablon durumu oluşmuş. Bu yüzden bu bölge üzerine geçiş yapıp kapanışlar yapamadığı sürece tekrar geri çekilme ihtimallerini göz önünde bulundurup iki sıfır beş bölgesine zincir stop emirleri yazmakta fayda görüyorum. Çünkü aşağıya düzeltme durumlarının devamında daha derin düzeltmelerle karşılaşmamak için bu bölgede stop yapmakta fayda var.
iki on beş üzerine geçiş yaparak kapanışları sağlayabilirse tekrar yarı yarıya stop bölgesi olarak iki on beş bölgesi değerlendirilip altına düşüşler olmadığı sürece şablon bölgesinin orta direnç noktası olan iki yirmi beş bölgesine kadar yükselişleri yapabilir. iki yirmi beş bölgesinin üzerine geçiş yaparak kapanışları sağlayabilirse iki kırk bölgesi yineden yakın hedef bölgemiz olarak ve bu bölgede test etse de üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı için şu anda yakın hedef olarak iki kırk bölgesini güncel durumda devam ediyoruz. iki kırk üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse daha yukarıda iki yetmiş beş hedeflerine kadar gitme ihtimalini oluşturabilecek şablon durumunu oluşturabilir gözüküyor.
Music licensing reimagined.
Işıklar Holding grafiğimizde oluşturduğumuz şablon durumunda yetmiş iki bölgesi yarı yarıya stop bölgesi ve altmış beş bölgesini kesin stop noktası olarak belirlemişiz. Düzeltme durumunun devamı oluştuğu için ve bu bölgede çift dip ihtimali şu andan itibaren devam eden süreçte meydana gelmiş ki o bölge altmış sekiz bölgesi çift dip ihtimalinin altına geçişlerdeki altmış beş bölgesinde kesin stop noktası olarak belirledik. Çünkü o bölgeden sonra daha aşağıya olan süreçte daha derin düzeltmelerle karşılaşma ihtimali oluşacağından dolayı yarı yarıya stop bölgesinin altına geçişlerden sonra stop yapmakta fayda var tabii ki. Aşağıya olan süreçlere de yakalanırsa da en son olarak altmış beş bölgesini kesin stop noktası olarak değerlendirilmeli. Bu bölgeden sonra vereceği tepkisel hareketlerde şablon bölgesinin üst noktası olan seksen bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturuyor ki birli hedefe giden süreçte o bölgenin üzerine geçişler yaparak seksen bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışlar olmadığı sürece bu bölgede güç kazanma hareketlerini devam ettirerek yatay bir süreç halen daha devam ediyor.
Licensing reimagined.
İhlas Gayrimenkul grafiğimizde şablon durumumuzda kesin stop noktası olarak altmış sekiz bölgesini ve yarı yarıya stop noktası olarak yetmiş bir bölgesini belirlemişiz. Gördüğünüz gibi bu hafta tam bu bölge arasında yukarı aşağı hareketlerde şablon bölgemizi tamamlayan bir süreç oluşturmuş ve altına geçişlerde de kanal desteği çalışmış gözüküyor. Bu bölgelerin altına geçişler olmadığı sürece burada çift dip ihtimali devam eden süreçte altmış beş bölgesi en önemli desteği oluşturuyor. O bölgenin altına geçişler tabii ki daha derin düzeltme ihtimalleri oluşacağından dolayı kesin stop noktasının altına geçişlerde altmış beş bölgesini mutlak suretle stop olarak değerlendirmekte fayda var. Çünkü o bölgenin altına geçişler daha aşağıdaki derin düzeltme ihtimallerine doğru giden bir sürecin başlangıcı olacaktır. Yukarı tepkisi hareketler verip yarı yarıya stop bölgemiz olan yetmiş bir bölgesinin üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse Şablon bölgesinin üst direnç noktası olan yetmiş dört bölgesi en önemli direnci oluşturuyor. yetmiş beş bölgesinin üzerine geçişleri sağlayabilirse yükseliş kanal bölgesinin üst bölgesine geçiş sağlayarak seksen sekiz hedefine doğru giden sürecin başlangıcını oluşturabilir. Kiler gayrimenkul grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda yarı yarıya stop noktası olarak bir sıfır beş bölgesini ve doksan dokuz bölgesini de kesin stop noktası olarak belirledik. Bu süreç içerisinde gördüğünüz gibi bir sıfır beş bölgesine yakın hareketleri devam ettirip o bölgede tutunmayı sağlamış gözüküyor ve bu bölgede güç kazanma hareketlerini yaptığı için de bir yukarı tepkisel hareketi oluşturarak şablon bölgesinin üst noktasına geçmeden önceki en önemli direnç noktası olan orta direnç noktası bir on beş bölgesini test etme ihtimalini oluşturabilir. bir on beş bölgesinin üzerine geçişleri sağlayabilirse şablonun üst noktası olan bir yirmi beş bölgesine kadar yükselişleri yapabilir gözüküyor. bir yirmi beşte geçip üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra yakın hedef bölgesi olan bir otuz hedefini gerçekleştirebilir. Tabii ki bir otuz geçilirse ve hacimli bir yükseliş oluşursa daha yukarıda şablon bölgesinin üst noktası olan bir elli bölgesine kadar da yükselişleri yapabilir gözüküyor. Fakat bu bölgeden geriye çekilişler her zaman için tehlikeli boyutlara geçebilecek şablon durumunu oluşturabileceğinden dolayı kesinlikle bir bölgesine zincir stop emirleri yazarak kademe durumlarında oluşursa zincir stop emirleriyle stop olmakta, daha aşağıdaki dip bölgeye yani seksen bölgesine çift dip ihtimaline giden sürece yakalanmamak için.
Sing reimagined.
Vakıf gayrimenkul grafiğinde oluşturduğumuz şablon durumunda iki on beş bölgesine kesin stop noktası olarak belirlemişiz ve gördüğünüz gibi iki on beş bölgesinin altına bir geçiş meydana gelip artık kesin stop konumuna geçtiğinden dolayı bu bölgede oluşturduğumuz yeni şablon durumunda bu bölgede stoplar gerçekleşmediyse artık yarı yarıya stop noktası olarak bir doksan beş bölgesini ve alt bölgedeki bir seksen bölgesini de kesin stop noktası olarak altına geçişlerde mutlaka değerlendirmemiz gerekiyor. Çünkü şablon durumunun devamında bu bölgelerin altına düşüşler tehlikeli boyutlar oluşturup aşağıdaki dip bölgelere çift dip için giden bir süreç meydana getirme ihtimali oluşturabilir. Geri çekilmelerde destek bölgelerimizi bu şekilde takip ederken tabii artık bu bölgedeki kesin stop noktası olan iki on beş bölgesi şu an için en önemli direnç durumunu almış durumda. iki on beş bölgesinin üzerine geçişler olmadığı sürece yukarı gitme ihtimali oluşmaz ve aşağıya düzeltme durumlarının devam etme ihtimalini sürdürebilir gözüküyor. iki on beş hacimli bir şekilde geçip üzerinde kalıcı kapanışlardan sonra iki yirmi beş bölgesi en önemli direnç noktasını oluşturur.
Ve daha sonra yakın hedef ve şablon bölgemizin üst noktası olan iki otuz beş bölgesi de hedef konumuna gelir. iki otuz beş bölgesi geçilip üzerinde kalıcı kapanışları sağlayabilirse yukarı yükseliş kanalının devamını gerçekleştirip iki yetmiş beş bölgesine kadar da yükselişlerin yapılma ihtimali oluşturabilen şablon durumunu meydana getirebilir. Geri çekilmelerde mutlaka zincir stop emirleri yazılmalı ve hacimli düşüşlerle karşılaşmamak için de stop emirlerini mutlaka takip etmekte fayda var.
Reimagined.